Sizlerle beraber rüyada çocuğunun hasta olduğunu görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında çocuğunun hasta olduğunu görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyalar, bazen en sevdiklerimiz üzerinden en derin korkularımızla bizi yüzleştirir. Rüyada kendi çocuğunun hasta olduğunu görmek de, bir ebeveyn için endişe verici ve sarsıcı bir deneyimdir. Ancak rüya tabirleri dünyasında, çoğu zaman en kötü görünen rüyalar, aslında en hayırlı mesajları içinde saklar. Bu rüyada, ilk anda yarattığı üzüntü ve korkunun tam aksine, son derece olumlu ve müjdeli bir anlama sahiptir. Rüyada çocuğunun hasta olduğunu görmek, gerçek hayatta yaşanılan sıkıntılı, problemli ve zorlu zamanların artık sona ereceğine, dertlerin biteceğine ve ferahlığa çıkılacağına delalet eder. Bu rüya, adeta bir arınma ve şifalanma sürecinin habercisidir ve pek yakında alınacak müjdeli, sevindirici haberlere işaret eder. Bu rüyanın olumlu yorumu, diğer benzer rüya senaryolarında da devam eder. Rüyada kişinin bizzat kendisini hasta olarak görmesi, yine oldukça hayırlı bir rüya olarak kabul edilir. Bu rüya, bereketli ve kazançlı işlere, üzüntülü dönemin sona ermesine ve hem maddi hem de manevi anlamda bir rahatlığa kavuşmaya yorumlanır. Rüyada bir başkasını hasta olarak görmek ise, genel olarak sağlığa ve şifaya delalet eder. Rüya alimlerinin yorumuna göre, rüya sahibinin çevresinde hasta olan bir kişinin iyileşeceği haberinin alınacağına veya genel olarak iyi ve sevindirici haberler duyulacağına işarettir. Rüyada kendini hasta olduğunu yeni öğrenmek de, son derece hayırlı bir rüya olarak yorumlanır. Gerçek hayattaki şifayı, iyileşmeyi ve sağlığa kavuşmayı temsil eden bu rüya, aynı zamanda kişinin manevi sorunlarının da biteceğine, ruhsal bir huzura ereceğine delalet eder. Rüyada sevdiğin birini hasta olarak görmek ise, biraz daha farklı bir anlam taşır ve rüya sahibinin kişisel gelişimine işaret eder. Bu rüya, kişinin yeniliklere açık olması, kabuğunu kırması ve hayatına yeni bir atılım yapması gerektiği anlamına gelir. Rüya sahibi, bu dönemde atacağı yeni ve cesur adımlarla hem kendini hem de hayatını olumlu yönde dönüştürecektir. Dolayısıyla, rüyada görülen hastalık imgesi, gerçek hayattaki bir hastalığı değil, tam tersine mevcut sorunların iyileşeceğini ve hayatın şifa bulacağını müjdeleyen son derece umut verici bir semboldür. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.